Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün Metropol oynuyorum.
Şimdi sizinle Metropol diye bir oyunumuz var.
Oynuyorum.
Metropol Türkiye'nin üretimi, Monopoly'nin yani Türk yerli versiyonu. Bu oyun da aynı Monopoly gibi. Evet, bu Monopoly'nin aynı yerli versiyonu.
Evet.
Yine emlak ticaret oyunu. Gördüğünüz gibi böyle bir şehirlerimiz var işte. Erzurum, Ağrı, Kars, Hazine Bonusu ve Kader Çarkı diye bir şeyler var. Onların kartları da evet var. Kartlarını da gösterelim. Bakın kartları da burada işte. Böyle kartları. Şimdi burada serbest bölge ve başlangıç bir de Kodes var. Tabi o da Kodes'te Türkiye'nin yani cezaevi. Buraya gelirsen istersen bir yeri alıyorsun veya buraya gelip paranı alıyorsun. Tabii öncelikle herkes bir parasını alacak yine. Önce herkes parasını alıyor arkadaşlar. Şimdi bir de bunların tapusu da var işte.
Ben de şunu. Evet, tapu.
Erzurum, Ağrı, Kars, Diyarbakır, Malatya gibi.
En düşükleri.
Evet, şimdi herkesi burada işte 50 binliklerimiz, 10 binliklerimiz, 5 binliklerimiz gibi paralar var.
Sen de aç, ben koyayım onları.
Bu paralarla bu para mavi olacağım ben.
Abi sen hangi renk olacaksın? Tamam, ben de kırmızı olayım.
En sen de şuraya geç, tamam mı?
Hayır, tamam.
Ben de tabii burada istediğin şehri alıp tapusunda parasını veriyorsun. Hepsinin altında paraları yazıyor. Mesela Erzurum 6000, İstanbul 40.000, Trabzon 24.000, Malatya 12.000 gibi şekillerde. Herkese biz paraları dağıtıyoruz.
Ha, iyi bin. Ha.
Evet, şu anda bir paralarımızı dağıtalım.
Ay tamam diye. Ben de şu evleri
Evet. Tapuları da dizmeyi unutmayın.
daha diyeceğim. Ay, hep alıyorum.
Aa, paralar kaymış arkadaşlar. Şimdi ben bankacı olacağım. Burada paralarımız var arkadaşlar. Şöyle paralarımız var. Buraları biz tapu yerleştireceğiz şimdi.
Bu tapularımız.
Evet, en son 2000'likleri dizmişim. 1000'liklerden. Zaten arkadaşlar biz bu oyunu çok zamandır oynadığımız için biliyoruz. Bunun oyun kurallarını anlatan bir kitapçığı da var arkadaşlar. Bunun içinde bakabilirsiniz. Mesela ne kadar para dağıtılacağı, neler olacağı hep bunun içinde var. Oyunun kuralları, tapular nasıl alınır, nasıl ev diktirilir, nasıl plaza diktirilir gibi şekillerde şeyleri var bunun. Oyun kurallarını yazan bir kitapçığı var.
Sen paraları dağıt, ben de sonra.
4, 5.
Tamam.
Bak onu
Evet, bu virüsten dolayı hepimiz evdeyiz. Canınızın sıkılmasını istemiyorsunuz. Bu metropol oyunu hem Monopoly'den ucuz hem de daha bir iyidir. En azından şuraya geç.
Ve Türk yapımı.
Evet ve Türk yapımı, buraya geç.
Ha, buraya.
Evet, tabi burada zarlarımız da var kimin başlayacağını belirlemek için. Hadi ben atıyorum.
Abi bir tanesi, bir tanesi.
Yok.
Bir tane değil mi?
Böyle yapmayacağız. Evet, bana 7 geldi arkadaşlar, görüyorsunuz 7. Eymen at bakalım.
Bir dakika.
Dur, paraları diziyorum.
Ha, tamamdır.
At Eymen.
Atıyorum.
Eymen'e de 6 geldi.
Bir farkla yendi.
Bana daha büyük geldiği için ben başlıyorum mesela. Atıyorum, kaç geliyor? 6. Ben mavi olduğum için buradan 6 kare oynuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Atatürk Barajı 20.000. Ben almıyorum ve şu devlet yani kamu malları Atatürk Barajı, Türk Telekom, Mersin, başka Samsun Limanı, Türk Hava Yolları ve TCDD yani Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları gibi şeylerimiz şey var.
Ve
Burada kamu malı. O kamu malının attığın zarın 500 katını alıyorsun. Mesela nasıl diyeyim, ben şey attım ya, diyelim ben 5 attım, 5'in 500 katı işte 1500 lira mı?
bir
Herhalde öyle bir şey oluyor.
evet.
Onu veriyor. Ama eğer mesela senin başka bir kamu malın varsa onların 1000 katını veriyor. Mesela ben 6 attım, 6000 veriyorum o şekilde. Evet Eymen oyna.
Ve bu oyunda çift zar atarsak yani 6 6 2 2 4 4
Atarsak istersek bir daha atabiliyoruz. İstersek atmıyoruz.
5 6 7 1 2 3 4 5 6 7.
Eymen'e diğeri geldi. Bu arada bu da benim kardeşim. Mesela ben attım. Kaç geldi?
Burada
Allah.
9.
9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Nerede?
Mersin Limanı ben almıyorum. Geçiyorum.
7.
7.
1 2 3 4 5 6 7. Alayım. Ben yenmiyorum.
Eymen Adana'ya geldi. Mesela Adana'nın tapusu Eymen nerede?
16 mı?
Nasıl istersen. Ha. Bir saniye. Arkadaşlar burada da böyle tapularda işte kira bedeli, fiyatı ve ev maliyeti, plaza maliyeti ve teminat bedeli yazıyor.
Ve
Mesela Adana'nın teminat bedelini şu alttan öğrenebilirsiniz. 8.000 lira. Evet Eymen al paranı.
mesela bir de
Otur otur ya.
mi burada
Mesela burada paralarımız var. Mesela ne kadarmış Adana? 16.000. Bakalım 10.000,
yani o 15
5.000, 15.000, 16.000. Tamam. Eğer ben ona gelirsem ben kirasını ödüyorum.
ama bu üçü bendeyse ev diktirmemişsem iki katını.
Daha var, otur.
Attım 11. O güzel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ben de Çanakkale'yi mesela almak istiyorum.
Çanakkale. 26 bin.
25 ve 26 bin.
Tamam.
Tamam. Paramı ödedim arkadaşlar. Şimdi ben Çanakkale'nin sahibi oluyorum ben. Ve hep Türk şehirleri var. Mesela Çanakkale, Muğla, İzmir, Malatya, Şanlıurfa, İstanbul, Bursa gibi. Evet Eymen Hanım.
Attım. Ve bu da 10 bin.
Ona da 11 geldi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Evet, bana gelmiyor değil mi? Üzülüyorum. 5, 6, 7 geldi arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet bakın arkadaşlar, hazine bonusu var. Ve burada kader çarkı var.
Nasıl?
Mesela bana hangisi geldi? Hazine bonusu. Ben hazine bonusunun en üstteki kartını alıyorum.
Ve buradan okuyor. Ondan biliyorum.
Okuduğumuz kartı da en alta koyuyoruz. Hazine bonusu ne diyor? Lotodan 6 tutturdun. Örneğin 20.000 al. Burada öyle diyor. Ben bu taşı, ben bu kağıdı en alta koyup oyunumuza devam ediyoruz. Hadi Eymen, sıra sende. Ne kadardı lan? Ha, 20. Unutmuşum. Evet, attı.
3, 1, 2, 3, 4, 5.
5. Konya'ya geldi mesela.
Almayayım.
Alıyor mu? Mesela Eymen Konya'yı da aldı.
10, 20 ya da almayayım.
Nerede Konya? Konya almıyor, vazgeçti. Ben attım bakalım. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aa, arkadaşlar bakın. Her başlangıçtan geçişte 20.000 dolar yani 20.000 TL al diyor.
Yine alıyor.
Mesela ben aldım. Şimdi bir daha çekiyorum.
Her geç.
Aa, ne diyor? Bayrampaşa cezaevine gir, start noktasına geçme, 20.000 alma. Tabi Bayrampaşa cezaevinden çıkmak için ya 10.000 ödemelisin ya da ard arda 3 kez çift zar atmalısın.
10 binden sonra. Yani 3 elde
Ard arda 3 kez çift zar atmak için 3 elimle ihtiyacım var. Eğer kendine güvenmiyorsan 10.000 TL'ni verip istediğin zaman çıkabiliyorsun. Ben verdim mesela, çıkıyorum. Sıra Eymen'de.
5, yok 4, 1, 2, 3, 4.
4. Şimdi ben 10.000 TL'mi ödediğim için çıkabilirim. Attım.
4.
4. 1, 2, 3, 4. Mesela arkadaşlar şimdi kader çarkı geldi.
Kadar çarpı.
Yani turuncu olandan. Ne diyor? 1000 ceza, 1000 lira ceza öde ya da başka bir kart çek.
Çekiyor.
Ben nereden biliyorsun Eymen? Evet, çekeceğim. Aha, iddiayı kazandın. Her oyuncudan 1000 TL al.
Yani her derken yani.
Ya Eymen kes.
Benden.
Evet, sıra Eymen'de.
9 mu?
Hı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aldım.
Mesela Eymen başlangıçtan geçtiği için ben ona 20.000'i veriyorum.
Evet 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar mesela burada stopaj vergisi var. Ona gelince mesela 20 bin ödüyorsun. Peşin vergi öde var. 10 bin lira ödüyorsun. Ama mesela sen gelmişsin start noktasına geçince hani 20 bin alıyoruz ya. Orada da gelince 20 bin ödüyorsun. O yüzden almıyorsun da vermiyorsun da.
Almıyorsan vermiyorsun.
Fitleşiyorsun. Yani eşitleniyorsunuz.
Ben de mi?
Hı hı.
Heh. 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Yani yavaş. Attım. 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mesela ben bir saniye hemen dur.
Bozmak istiyorum ben de.
Mesela ben Eymen'in bu renkten bir tapusu var. Adana. Ben onu ev diktirince tabii benden daha fazla kira alıyor. Ben yani daha fazla para alıyor. Ben daha fazla para almaması için ben Hatay'ı satın alıyorum.
Hatay.
Ne kadar? 24 bin. Ben böyle 20 bin. 14 bin pardon arkadaşlar. Ben 20 bin verdim. Ben 6 binimi alıyorum. Ve hangi şehri almışsam Hatay'ın tapusunu alıyorum. Mesela arkadaşlar bir de mesela adam mesela ben bunu Eymen'e satabilirim istediğim bir fiyata.
Allah
İlla altında 14 bin yazıyor diye 14 bin fiyata satmama hiçbir gerek yok.
Yani şu
İstediğim fiyata satabiliyorsun. Hadi sen de.
evlerin kiralarını isteyebilir yani.
Hadi.
11 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Ben atıyorum. Ne geliyor? 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sinop.
Sinop.
Almıyorum.
Tamam. 6, 7, 8.
8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hazine bonusu.
Eymen de hazine bonusuna geldi. Şimdi hazine bonusunu çekiyor.
Yeni yıl hediyen, yılbaşı geldi. Yeni yıl hediyen 15 bin.
Yani yeni yıl hediyen, yani ben ona 15 binini veriyorum. Sıra bende, oynuyorum. Hadi.
Attı.
5, 1, 2, 3, 4, 5.
Türk Hava Yolları.
Almayacağım ben.
10.000'e atıyorum ben.
Tamam. Çünkü 5-5 geldi arkadaşlar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Görüyor musunuz bilmiyorum ama 5-5 geldiği için bir daha atma şansı var. İsterse atar, isterse atmaz. Şimdi de hemen başlangıçtan geçti. 20 bini veriyorum.
2. Verme.
Aa, vermiyorum. Stopaj vergisine geldi.
Bir dakika. Bu kaçıncı oldu dedi?
3, 2.
He, üçüncüsünde gelirse buna giriyor.
Mesela evet dur. Evet arkadaşlar 3 yere çift zar attım. Diyelim ben attım 6-6 geldi. Sonra 2-2 geldi. Sonra 1-1 geldi. Bayrampaşa cezaevine giriyorsun.
Atayım ben.
Attı 7.
Oh be, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Mesela arkadaşlar şöyle düşünmeyin. Mesela 3 ile hani ay pardon arkadaşlar 6 ile 4'ün toplamı 10 ediyor ya, öyle değil. Sana mesela 6 6 gelince öyle olabiliyor. Aynı sayı gelince olabiliyor.
Hah, dur okuyayım, okumadım.
Evet.
Kasa fazlası 20 bin al.
Yani 20 bin al veriyorum. 20 bin veriyorum.
Ver.
7.
7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Al.
TC dedim. 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yok, almayayım ben.
Evet, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Aldım.
20 bini bir
En düşükleri bu olduğu için çoğu kişi almıyor yani. En pahalısı bu olduğu için herkes bunu almaya çalışıyor. 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Evet, Eymen de Bayrampaşa cezaevine gitti. 3, 10 bin.
10 binimi ödeyeyim.
Mesela arkadaşlar bunda da mesela böyle gittikçe şehirlerin kirası, fiyatı artıyor. Mesela Erzurum en baştaki şehir 6000. Ama mesela İstanbul en sondaki şehir 40.000. Mesela bakalım arkadaşlar, Erzurum'un bir hiç evi olmasa adam üstüne gelince Erzurum'da sana 500 lira ödeyecek. Eğer bir evin varsa 1000 lira, iki evin varsa 3000, 3 evin varsa 9000, 4 evin varsa 16.000, plazan varsa 25.000. Arkadaşlar ama plaza diktirmek için de önce 4 evi diktiriyorsunuz.
İlk dört.
Aynı şey mesela bakın arkadaşlar.
Beşincisi plaza.
Neredeyse bakın Erzurum'un plazası ne kadardı? 25.000 ya arkadaşlar. Bunun bir evi 20.000. Neredeyse bunun iki katı. Hadi Eymen, sıra sende mi? Yok, bende.
Evet, sende.
Sıra bende. 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kader çarkı geldi. Birikmiş nafaka borcu 5000 öde. Ödüyorsun. Ödemesin ne olur.
Ben alıyorum, bazı zamanlar ödüyorum. O kadar yani benimki.
Evet arkadaşlar, bir kez daha hatırlatıyorum. Metropol Türk oyundur. %100 Türk yapımıdır.
Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Alayım ben.
Eymen Bursa'ya geldi.
10, 20, 30, 5.
30, 35 bin tapusunu da verdim.
Aldım.
Ben mesela Bursa'ya gelirsem arkadaşlar ona bir kira ödeyeceğim.
Bir daha. 2, 3. Burada.
Hayır, ben bir daha atmak istiyorum. Yere düştü. Attım. 5, 6, 7, 8 geldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Arkadaşlar serbest bölgede de istersen start noktasına gelebiliyorsun. İstersen de istediğin herhangi bir şehri alıyorsun. Arkadaşlar ben tabii ki İstanbul'u alıyorum.
Ya of ya.
Çünkü Eymen'in yani kardeşimin işini bozmak için. Yoksa ev diktirip beni soyup soğana çevirecek.
Bunun bir tane plazasına bakın.
Hadi.
Atıyorum ben de.
Sıra Eymen'de. 2 gelirse bendesin derken 4 geldi.
1, 2, 3, 4.
Mesela Eymen alacağım mı?
Erzurum.
5 geldi. 1, 2, 3, 4, 5 alacağım.
10 bir daha atayım. 1, 2, 3, 4, 5,
Arkadaşlar yine hatırlatayım. Çift zar gelince isterseniz bir daha yani 5 5 10 10 yani evet 5 5 gelince mesela 6 6 gelince 7 7 gelince arkadaşlar bir daha atma şeyiniz olabiliyor.
10. Alayım, alayım, alayım. Ya da yok. Ben bir daha atıyorum.
İnşallah anlamışsınızdır ne demek istediğimi.
Şunu al, onu ver.
Ne? Yetmiyor. He pardon.
<laughs> Sen
14.000 verdim. Ben sana 6.000'ini veriyorum. Gaziantep'i de aldım mesela. 13 söyledim. Evet. Evet, para üstüne verdim.
şimdi bir daha atma şansı var ve bir daha atıyorum. Ve 6 geliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hazine bonusu. Sağlık sigortası.
Sağlık sigortası primi 15.000 öde. Mesela burada veya yani hazine bonusunda veya kader çarkında ne çıkarsa aynısını yapmak zorunda. Yoksa diyelim parası yoksa da iflas edebiliyor. Arkadaşlar bir de arsanın yani tapunun teminat bedeli var mesela. Sen çok sıkıştın, borçlu durumdasın. Borçlu durumda olduğunda mesela istersen evlerini satabilirsin ve istersen plazanı satabilirsin. Eğer evlerini veya plazanı satmak istiyorsan yarı fiyatına sen mesela buraya koyuyorsun, yarı fiyatını kendin alıyorsun. Mesela ben bir ev diktirmek istiyorum 20.000. Ben Eymen'e Bursa'ya geldim. Borçlandım. 20.000'deki İstanbul'daki evlerimi kaldırıyorum ve evlerimi bankaya sattığım için mesela 3 evim varsa 3 ev 60.000 ediyor, 30.000'imi alıyorum. Ne kadar evin varsa hepsini bankaya satıyorsun borçlu durumdaysan eğer ve o sattığın evlerin kirasının yani diktirdiğin fiyatın yarı bedelini alabiliyorsun. Plazada da aynı şekil.
Ver.
Ben de değil sen. Ben de var.
Hayır ben aldım aldım.
Eğer ev veya plaza diktirmek istiyorsan da mesela Ankara, Eskişehir ve Konya hepsi bir renk, o bütün renklere sahip olmalısın.
Hı hı.
Eğer ev diktirmek istemiyorsan da mesela bunda da Diyarbakır, Şanlıurfa, Malatya sende olduğu için mesela Malatya'ya geldi ya adam, sen ondan iki kat fiyatını alıyorsun. 3, 1, 2, 3 almıyorum.
Bir şey ikisini alamadın gitti.
Sonra kare bende.
Hı? Hı.
5.
1, 2, 3, 4, 5.
Eymen kader çarkına geldi. Şu anda çektim.
Mısır'daki akrabandan 10.000 miras kaldı. Yani 10.000 al.
Yani 10.000 veriyorum. Mesela arkadaşlar bu oyuna para bozma gibi şeyler de var. Paranı mesela diyelim ben 50.000 veriyorum ya. 50.000'i koydum mesela, istersem oradan 5 tane 10 falan gibi şekilde alma şansım var.
Bir daha.
5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Peki.
Eymen mesela ben şu an Eymen'le pazarlığa gireceğim.
Ne?
Eymen Bursa'yı bana satar mısın?
200.
Çok pahalı.
Vay.
Eymen
Sen kaça satarsın?
ben şu an satmıyorum.
E o zaman ben de satmayayım.
Ben sana satarsam ne fark
5. 1, 2, 3, 4, 5. Kütahyaa'yı alayım.
Geçti!
Hayır, hayır, geçmedi.
Geçti!
Geçmedi. Ya geçmedi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Geçmedi.
Tamam.
Geçmedi.
Tamam vereceğim. Sen ben dedikten sonra attığın için 26.000 değil 36.000 oldu.
Yok ya.
Ama ben attım öyle dedim.
Oynamıyorum o zaman. Oynamıyorum ya.
Gel ver hadi.
Oynamıyorum ya.
26.000'i çıkmıyor Eymen.
Oynamıyorum.
Eymen 50 binini aldım ne kadar? Mesela 4.000 veriyorum Eymen. 4 yani 30 40 bin veremedim.
Oynamayacağım.
Verseydim hayırlısı. 50 bin. Paranın üstünden parası çoğalan ilk insan. Kütahya. Al. 9. Sessiz say. Bir daha say neredeysen. Buradaydım. Say sesi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Tamam. Kader çarkı.
Bayrampaşa cezaevine git, start noktasından geçme, 20.000 alma.
Mesela Eymen'in bu ikinci cezayı. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar Eymen 10.000 lira direkt çıktı.
Ama istediğim zaman çıkabilirim.
Umarım bu oyunu anlamışsınızdır. Yani çok anlatamamış olabilirim arkadaşlar. Attım.
6,
6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Malatya. Almayacağım. Kendi şehrimi ama almayacağım.
4, 1, 2, 3, 4.
Kader çarkı.
Milli piyango.
Piyango amorti çıktı, 1000 al. Yani 1000 lira al. Tabi her oyuncudan yazmadığı için kasadan 1000 lira veriyoruz. Attım 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Antalya almayacağım arkadaşlar ben.
8
Evet arkadaşlar, şimdilik bu oyunu anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Ben bu oyunu sonra EBA başlayacak arkadaşlar. Bildiğiniz gibi saat 9'da. Saat tam 9 şu anda arkadaşlar. İnşallah umarım anlamışsınızdır. Ben bu videoyu göndereceğim. Veya göndermeye de bilirim yani, bilmiyorum. Ama şu anda hayır.
8
Şu anda ben mesela EBA'dan sonra belki tamamen Eymen'in ve benim param bitene kadar ama bitene kadar oyunu yani videoyu da oyunu da devam ettirebilir. Arkadaşlar yaklaşık bu oyun tam bir oyun. Ama yani aile oyunu. Tam bir aile oyunu. Bazen bakıyorsun yarım saat sürüyor. Bazen 2 saate kadar bile çıkabiliyor oynama süresi.
Evet.
Ailenizle oynamanız için tavsiye edeceğim bir oyundur. Evet arkadaşlar, şimdi toplama vaktine geldik. Görüşürüz. Kanalıma like ve abone olmayı unutmayınız.
Bay bay.